Düzce Valisi Selçuk Aslan, ilgili kurum yetkilileriyle birlikte İl Özel İdaresi ve Düzce Belediyesi işbirliğiyle kurulan mama üretim tesisini ziyaret etti. Şehirdeki yurtlar, restoranlar, fırınlar ve toplu yemek hizmeti veren işletmelerden toplanan hizmet fazlası gıdaların yeniden değerlendirilmesiyle mama üretimi yapılan tesiste incelemelerde bulunan Vali Aslan, tesisin çalışma sistemi hakkında bilgi aldı. bin litre üretim kapasitesine sahip olan tesisin sahipsiz sokak hayvanlarının beslenme ihtiyacının yarısını karşılayabileceğini belirten Vali Aslan, çöpe gidecek besin malzemelerini ekonomiye ve doğaya kazandırarak sokak hayvanlarının yaşamına katkı sağlıyoruz, dedi. Vali Aslan, vatandaşlara da çağrıda bulunarak kullanılabilir durumdaki fazla yemek ve gıda ürünlerinin Mergiç Mahallesi'nde bulunan Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü bahçesindeki tesise ulaştırılmasını istedi. Tesisin üretimini yaptığı mamalar, Kurtsuyu Hayvan Barınağı ve doğal yaşam alanında bulunan sahipsiz hayvanların beslenmesinde kullanılıyor.
beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklikten sonra Düzce vilayeti olarak iyi bir çalışma, koordinasyon içerisindeyiz. Vilayetimizde bulunduğu tahmin edilen sahipsiz sokak hayvanlarının şu anda yüzde seksene yakın bir oranı toplanmış durumda. Bunlar veteriner ekip kontrolünde, işinde eğitim almış personelimiz gözetiminde doğal yaşam alanlarında özgürce yaşayabilmekteler. Sahipsiz sokak canlarının gıda güvenliğini tedarik edebilmek noktasında da güzel bir koordinasyon içerisindeyiz. Buradaki maliyeti hafifletebilmek ve israf olan artık durumdaki yiyecekleri sokak hayvanlarının beslenmesinde kullanabilmek açısından Düzce Belediye'mizde Düzce İl Özel İdaremiz olarak bu günlük bin litre kapasiteli tesisi inşa ettik. Buradaki yaptığımız ünite doğal yaşam alanındaki ihtiyacımızın yüzde elliden fazlasını karşılayabilecek durumda. Bu noktada vatandaşlarımıza da bir çağrı yapmak istiyorum. Biriktirebilecekleri besin malzemelerini Mergiç'te bulunan Düzce Belediye'miz Veteriner İşleri Müdürlüğü bahçesinde bulunan bu tesise intikal ettirirlerse çöpe gidecek gıdaların canlara besin olması noktasında onlar da kıymetli bir hizmette bulunurlar. Vilayetimize hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.